Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Logitech G Pro X kablolu oyuncu kulaklığının detaylarına bakacağız. Öncelikle size tasarım olarak bahsetmek istiyorum. Tasarım tarafına baktığımda gayet etkileyici, sade ve siyahların hakim olduğu bir tasarım bizleri karşılıyor. Özellikle elimde tuttuğumda gayet sağlam ve sert bir yapıya sahip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu yapının da nedeni alüminyum ve çelikten üretilmiş olması. Alüminyum ve çelik yapısından dolayı gayet sağlam ve sert durduğunu sizlere söyleyebilirim. Ama bununla birlikte özellikle köpüklü ve hafızalı kulaklık pedleri ve suni deriden yapılmış olan kafa bandı sayesinde uzun süreler boyunca oyun oynayabileceğiniz, e-spor antrenmanlarını yapabileceğiniz konforlu bir kullanım sizlere sağlıyor. Konfordan bahsetmişken istersek hemen şu şekilde mikrofonumuzu yerinden çıkartabiliyoruz ya da şöyle ben kafama takacağım kulaklığı. Gördüğünüz gibi mikrofonu da istediğim şekilde, dilediğim şekilde ağız hizama ya da ağız hizamın dışına doğru istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Burada sizlere bahsetmek istediğim bir konu daha var. Hazır mikrofondan bahsetmişken Logitech G Hub üzerinden Blue Voice yazılımına sahip olabiliyoruz. Ve bu yazılım sayesinde de hem takım arkadaşlarınızın seslerini çok net duyabiliyorsunuz hem de profesyonel bir yayıncı gibi sesinizi karşı tarafa iletebiliyorsunuz. Kulaklığımızın sürücüleri de 50 mm'lik çapı sahip. Bu sayede de karşı sesleri daha net duymamızı sağlıyor ve 7+1 Surround desteğiyle birlikte tüm sesleri oyunda geldiği konuma göre duyabiliyoruz ve bu da bize gerçekçilik katıyor. Kutu içerisinden çıkan kablolardan bahsetmek istiyorum. Bir adet AUX'tan USB'ye çeviren bir ses kartı mevcut. Bunun haricinde bir adet bilgisayara, yani bu ses kartına bağlayabileceğimiz 2 metrelik bir kablomuz var. Bir adet de mobil cihazlarda kullanabileceğimiz 1,5 metrelik bir kablomuz çıkıyor. Bir de özellikle notebooklarda ve PC'lerde mikrofon ve kulaklık ayrı çıkışlarda olabiliyor. Bunu da daha rahat kullanabilmemiz için çift girişli bir dönüştürücümüz de kutu içerisinde bizleri karşılıyor. Ve bu sayede de evimizdeki tüm cihazlarla problemsiz bir şekilde bağlanıp bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Kutu içerisinden suni deriyle birlikte çıkıyor. Bir de ekstra olarak tercih edebileceğimiz kutu içerisinden kadife kaplı kulaklık yastığı da bizleri karşılıyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle e-spor oyuncusuysanız ve sürekli seyahat halinde oluyorsanız, yani maçtan maça koşturuyorsanız kulaklığınızı zarar görmeden taşıyabileceğiniz bir adet de taşıma kılıfı da kutu içerisinde bizleri karşılıyor. Ürünün diğer detaylarına ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmına bağlantıları bırakıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.